Bu yılki burada yaklaşık 7500 ağacımız var. Rekolte gayet iyi fakat fiyatlar konusunda biraz şikayetçiyiz. Fiyatlar geçen seneye oranla aynı diyebiliriz. Üretim maliyetleri iki katına çıkmasına rağmen fiyatımızın aynı olması bizi bu konuda biraz sıkıntıya sokuyor. Şu an ihracat malı dediğimiz yurt dışına giden mallar 20-25 aralığında, İç piyasa dediğimiz tüketimde ise 15-20 aralığında gitmektedir.
Geçen yıla göre nasıldı abi hasat bu sene?
Rekolte anlamında gayet iyi dediğim gibi. Tabii çeşit özelliğine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bazı çeşitli ağaçlar verimli olup soğuklama ihtiyacını karşılayan özellikle ağaçlarda verim gayet iyi olduğundan problem yaşamıyoruz. Ama bazı diğer çeşitlerde de soğuklama ihtiyacını karşılamayan çeşitlerimizde de rekolte biraz düşük. Genel olarak verim açısından bir problemimiz yok.
Valla bu sene mal fazla yüklü değil ya. Biraz seyreklik var ha. Az bir şey. Fazla değil.
Ama geçen yıla göre iyi mi?
Evet, geçen yere göre bayağı iyi. İşin zorluğu valla sabah erken kalkıyoruz. Bırakana kadar, yerimize varana kadar biraz mesafe farkı var. Biraz geç oluyor. Yömyelerimiz 600 lira para veriyorlar.